Ve herkese merhaba. Tekrar inşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet, bugün biz dışarıya çıkamıyoruz ama bir yakın aile dostumuzdan, Dost Kitap Evi'nden bana tarot kartları getirmesini istedim, rica ettim. O da getirdi sağ olsun. Ama çok enteresan kitaplar getirmiş ve bunlar çok hoşuma gitti. Carol Ball Cevaplar Kitabı diye Remzi Kitabevi basmış ve yine Carol Bold Aşk ile ilgili cevaplar kitabı Remzi Kitabevi ve Kararsızlar kitabı aklındaki sorulara cevap bul diye Mücahit Çalgın yapmış. Bunları da kullanacağım bugün açılımda. Bunlar kart değil ama kitapta böyle sayfa açarak cevaplar alıyoruz. Çok hoşuma gitti. Tamamlayıcı olabileceğini düşünüyorum. Bunlar için açılımın sonunda bunlara döneceğim. Ve ayrıyeten bir de melek terapisi kartları getirmiş. O da çok güzel. Doreen Virtue tabii ki. Ve onun dışında Vertigo orakları bir de Sonsuz kartları kullanacağım. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi tabii ki. Onunla ilgili meleklerin size mesajı neler? Dün aslında bir güncel açılım yapmıştık. Güncel durum update ne diye. Bugün de kolektiften, meleklerden o kişiyle ilgili bağınız nedir? Bu kişi sizin karşınıza neden çıktı? Neden aranızda bu yaşananlar yaşanıyor? Melekler size hangi tavsiyelerde bulunacak? Bu kişiyi, aklınızdaki kişiyi beklemeli misiniz? Yoksa yolunuza devam mı etmelisiniz? Bunlarla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Evet, öncelikle size meleklerden gelen mesaj, vefat etmiş sevilenlerle bağ kurma konusunda doğal bir yeteneğin var diyor. Yani medyumluk kartı bu. Sizin aslında hani sezginizin çok kuvvetli olduğu, belki siz de tarot kartı alıp tarot açabilirsiniz. Ya da sezgileriniz, öngörüleriniz kuvvetli olabilir.
Ve kulak çakraları çıktı. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları diyor. Bu çok önemli bir mesaj canlar. Kulak çakraları. Hem dış kaynaklarda gelen hem de zihninin içindeki diyor. Evet ve çekim yasası çıktı. Sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor diyor. Evet, devam bakalım. Öncelikle meleklerin kalbinizdeki kişi, şu anda niyet ettiğiniz kişiyle ilgili size nasıl bir mesajı var? İki kart verdi. Diğerini. Evet. Öncelikle diyor ki şimdilik sakın yalnız başına bir şey yapmaya kalkışma. Daha böyle seni anlayabilecek, seninle aynı düşünce yapısında olan insanlarla birlikte ol. Bir dayanışma içerisinde ol. Ancak ondan sonra doğru yolu bulabilecek netliğe kavuşacaksın diyor. Yani burada fevri davranışlardan uzak durmak gerektiğini, ani kararlar almamak gerektiğini, hatta tek başınıza karar almayın. Önce bir karar almadan önce sevdiğiniz kişiyle alakalı biraz bir bekleyin. Aynı şeyleri yaşayan insanlarla veya sizi anlayan insanları biraz dinleyin. Onlara biraz kulak verin diyor. Ondan sonra en doğru yöne gidebileceksiniz diyor. Ve bu da aslında yani artık hani hayatın dönemi olarak çıktı. Eğer şimdi hayır dersen sana yepyeni yollar açılacak diyor. Seni kendi hayat yoluna daha yakınlaştıracak olan, bakın burada yine sezgi, senin öngörülerin diyor. Senin iç sezgilerin <clears throat> seni başarıya götürecek diyor ve bu çok çıktı burada. Hem kulak çakraları olarak hem medyumluk olarak. Yani burada melekler diyor ki siz zaten aslında cevabı biliyorsunuz o kişiyle ilgili. Sadece cevabı anlamıyorsunuz. Belki tam olarak evrenden size gelen mesajları çözemiyorsunuz belki şu anda. Bunu yapabilmeniz için kendinizi dinleyin. Sizde bu potansiyel var, sizde bu yetenek var. Ve size çok fazla mesajlar da geliyor evrenden. Siz yeter ki o mesajlara kulak verin. <clears throat> Çünkü hayatınızın dönüm noktasındasınız şu anda. Önemli. Artık hani bu zor zamanlar geride kalacak ve sizin için yepyeni bir dönem başlayacak diyor. Ama bu dönem en doğru şekilde başlayabilmesi için ve bu sürecin en sağlıklı şekilde, en faydalı şekilde daha doğrusu atlatılabilmesi için sizlerin de bir takım oyuncusu olmanız gerekiyor. Evrenle bir olmanız gerekiyor. Sistemle bir olmanız gerekiyor. Şu sıralar sizin sezgilerinizin dediğim gibi çok daha fazla arttığı, yeteneklerinizin de ortaya çıktığı bir süreç olduğunu söylüyor melekler. Bunu mutlaka değerlendirin ve çekim yasası her zaman ne düşünürsek onu çekeriz. Hangi enerjideysek, hangi frekanstaysak o frekansta olan insanlar ya da olaylar hayatımıza girer. <clears throat> Buna da biraz daha artık hani önem vermenin de faydalı olabileceğini söylüyor. Evet, çünkü bakın çok güzel bir kart çıktı. Çünkü diyor ki hayallerin, duaların kraliyeti, her şey mümkün ve vizyonla çalış diyor. Çocukluk hayallerini gerçekleştir diyor. Kendi hikayeni kendin yaz diyor. Ve bir çocukluk travmasının da iyileştiğini söylüyor. Yani burada aslında çok derin bir anlam var. Sizin belki çocuklukta kurduğunuz bir hayalin gerçekleşmeyişi sizi hayallere olan inancınızı azaltmış olabilir. İnancınızı düşürmüş olabilir. Çocukken bu gerçekleşemeyen hayal ya da bu hayal kırıklığı, içte hep sizin bir böyle güvensizlik kalmış olabilir. Hani çok istiyorsun ama olmuyor gibi. İptal, iptal, iptal diyelim çünkü böyle bir şey asla yok. Ama bu kalmış olabilir sizde. Oysa melekler diyor ki şimdi diyor, hatta değil şu anki dileklerim, çocukluk dileklerim bile gerçek olabilir. Her şey mümkün. Çünkü sen artık hani büyük yol kat ettin, sen büyük dönüşümler yaşadın ve şu anda da senin yeteneklerin ortaya çıkıyor. Yani yeteneklerini keşfet, kendini tanı, işaretleri takip et, sezgilerini takip et, kontrol et ve çekim yasasıyla çalış. İşte bir takım oyuncusu ol. Çünkü hayatının dönüm noktası. Her şey sana bağlı diyor burada bir yerde de. Şimdi aklınızdaki kişiye soralım. Aklınızdaki kişi şu anda sizi düşünüyor mu? Şu anda.
Şu anda aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Bakın burada da diyor ki onun şu anda kalbi iyileşiyor. Kalp çakrası iyileşiyor. Ama burada bir üzüntü. Yani sizi düşünüyor ama üzgün. Ama burada sizin kalbinizi kırdığını, farkında olduğunu söylüyor geçmişte. Size kalbini açması gerektiğini artık bunun farkında ve açacaktı diyor. Şu anda biraz öz sevgi de ön planda onda. Yani öz sevgi öğreniyor diyor. Onun da aslında kalbi kırık ve kalbi kırık olduğu için sizin kalbinizi de kırmış. Ve şimdi bunun için üzgün. Gerçekten üzgün. Sizin üzgün olduğunuzun farkında ve siz üzüldüğünüz için üzülüyor aslında ve bunu her ne kadar somutta size belli etmiyor olsa da. Belki de ediyordur. Bu da mümkün. Ah pardon. Peki. Kalbine geçmeden önce düşüncesinde neler var sizler için? Neler düşünüyor? Bunun üstüne kart çekmeyeceğim çünkü çok güçlü iki kart çıktı. Birisi öncelikle düşüncesi sizin onun gerçek aşkınız olduğunu, yani artık bunu kabullenmeye başlamış ve o kadar güzel veriyor kartlar. Diyor ki kalbini de açmaya başladı. Gerçek aşk ve bir ilişkiye başlamak istiyor artık sizinle. İhtiyacı var size. Hani bunu hissediyor artık, bu aşka ihtiyacı var. Ve bu haberleşmektir aynı zamanda da. Size bir aşk teklifiyle gelmeyi de düşünüyor. Yüzyılların aşkı diyor. Çok büyük duygular, derin duygular taşıyor. Tam hayalindeki gibisiniz. Ve size sadece flört ya da sevgili olmak için bir teklifte bulunmak değil, daha fazlası evlenmeyi, evlilik teklifinde bulunmayı düşünüyor. Burada bu kart aynı zamanda sizlerin ikiz alev veya çift ruh olduğunuzu da söyleyen karttır. Ruhlarınız birbirini ezelden beri tanıyordu diyor. Peki kalbinde ne var? Sevdiğiniz kişi sizin için kalbinde neler var? Ya çok güzel veriyor. Bakın kalbinde artık şunun farkında. Kalbi bunu biliyor. Diyor ki biz kadersel birbirimize bağlıyız. Biz birbirimizin kaderiyiz. Ve geçmişte yaşadığımız her şey bir hayat dersiydi. Ama biz birbirimiz için yaratıldık. Ve artık burada bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşadığını da söylüyor melekler. Bakın burada kitabı açıyor artık, bu bilgi kitabını. Yani farz edin ki bu kitap sizin aşkınızın kitabı ve artık burayı aralıyor. Okumak istiyor, bu bilgileri almak istiyor. O benim evim diyor. Kalbi sizin onun evi olduğunuzu biliyor. Siz de kendini evinde gibi hissediyor.
Peki eylemde somut bir eylemi olacak mı? Adım atacak mı size? Düşünüyor mu bunu? Dünkü açılıma çok benzer bir açılım çıktı yine ve diyor ki şu anda bir dönüşüm içerisindeyim. Bu dönüşüm şu anda olumlu bir şekilde tamamlanmakta. Ve bu dönüşüm tamamlandıktan sonra artık adım atacağım diyor. Artık sadece konuşmayacağım ya da artık zaman kaybetmeyeceğim. Artık yapacağım diyor, yapacağım, eyleme geçeceğim diyor. Çok güzel bir mesaj. Burada diyor ki bu dönüşümden sonra artık her şey değişecek benim için. Bütün bilincim değişecek ve artık bu mutluluğu, zamanında teptiğim bu mutluluğu sıkı sıkı tutmaya karar vereceğim diyor. Ve burada gerçekten bakın bu kart da çocukluk temalarını anlatır. Burada sizin aranızda sevdiğiniz kişiyle sizinle ilgili, sizin de sevdiğiniz kişinin de aslında çocukluk durumları iyileşmiş. Çocukluk travmaları olabilir ya da çocuklukta bilinçaltına yer eden inanç kalıpları olabilir. Burada bunun şu anda bir dönüşüm içerisinde olduğunu veriyor. Ve çocukluktan kalma hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıklarının iyileştiğini söylüyor. Peki bu kişi sizin karşınıza niye çıkmış? Bunu için kart çekmeme gerek yok. Çok net verdi. Aranızda bir spiritüel yolculuk var. O kişi sizin diğer yarınız. Ve burada evet birbirinize hayat dersleri öğretmişsiniz. Gerçekten hammışsınız, pişmişsiniz ve şimdi yavaş yavaş artık kavuşma zamanı yaklaşıyor. Peki sonunuz ne olacak bu kişiyle? Sizi nasıl bir son bekliyor? Evet. Burada artık öncelikle size geçmişte verdiği bir söz veya kırdığı bir durumdan ötürü yine çok yani yaşadığı pişmanlığı verdi ve önce bunu iyileştirmek istediğini, bunu dönüştürmek istediğini, sizden bir özür dilemek istediğini söylüyor. Biraz burada yine verdi. Bakın hani sizle ilgili çok büyük pişmanlıkları ve üzüntüsü var bu kişinin. Ve geçmişle ilgili, yani geçmişle çok fazla hesaplaşıyor diyor. Burada hani sizin sonunuz, evet bu yüzyılların aşkı, siz birleşeceksiniz ama burada bir de birlikteyken sizin de iyileştirmeniz gereken, birlikteyken iyileştirmeniz gereken bazı durumlarımız olacağını da söylüyor.
Ve hayatınızdan birlikteyken çıkarmanız gerekecek olan insanların olduğunu söylüyor. Ama burada net bir şekilde bana bu kişinin pişmanlığını veriyor. Yani çok huzursuz, geçmişte yaptığı her şey için çok huzursuz, rahat etmiyor ve bunu düzeltmek istiyor. Bundan net veriyor yani. Yani burada hani ya ikinizin sonu ne olacak? İkiniz siz zaten hani kaderinizde var. Yani birlikte olmak, evlenmek, bir araya gelmek. Kaderde var ama bakın burada diyor ki hani artık dönüşü yok. Yani eğer sizle ilgili bir karar alırsa ve bu karar evet alacak. Sizle ilgili alacağı kararda size adım atmak, evlenmek olacak. Bunun artık dönüşü olmayacak. Bunu kesinlikle yerine getirecek diyor. Ama bakın burada o kadar çok kapıdan girip çıkmışsınız ki bunların hepsi sizin tek tek girip de sınav verip başarıp çıktığınız kapılar. Hepsi. Portal günler diyor. Şu sıralar özellikle daha yoğun yani. Bir kapıdan girip çıkıp diğerinden girip çıkıp aynı günde bir kapıdan girip ikinci kapıya girmeniz de söz konusu olabilir. Yani yoğun geçiyor her şey. Şu aralar hakikaten bir mücadele, ruhlar bu mücadele veriyor. Evet, şimdi <clears throat> öncelikle Kararsızlar kitabından aklındaki sorulara cevap bul. Bir soru sorun içinizden. İstediğiniz soruyu sorun. Ben sizin için niyet ederek bir sayfa açıp cevabını okuyacağım. Oh. Ters. Neden ters? Ters ama kestirip atma diyor. İlginç. Hepsi düz. Bakın hepsi. Ya burası da tersmiş ama bir yerden sonra ters basmışlar kitabı. Evet. Sadece bu sayfalar. Evet. Tamam. Neyse, önemli değil. Ve Cevaplar kitabı Carol Bolt. Yine bir soru sorun. Buradan da bakalım size. Bir. Bekliyorum biraz. Sorunuzu sorun. Ve sorunuza sayfa açıyorum. Bakalım.
Burası. Bu çok zevkli olacak çıktı. Ve son olarak da aşk ile ilgili cevaplar diyor. Burada 3 sayfa açalım. 3 soru tutun içinizden aşkla ilgili. Biraz bekleyeyim sizleri. İlk sorunuza büyük gelişmelere hazır ol diyor. Bu işten tatlılıkla sıyrılmaya çalış ikinci sorunuza. Ve üçüncü sorunuz için de kendine aşırı güvenme diyor. Evet, kendine aşırı güvenme. <clears throat> Evet canlar, bugün açılım böyleydi. Aslında böyle çıkmasına şaşırmadım. Dünkü açılıma yine benziyor ama benzemesi güzel bir şey. Çünkü bu yine kolektif açılımdı ve bu mesajların tekrar ve tekrar gelmesi çok değerli, çok önemli. O yüzden de aslında aşırı mutlu oldum. Bakın burada bu kadar kart var. Yani tam sayısını bilmiyorum ama sanırım burada 78 tane kart var. Ve içinde inanamayacağınız kadar olumsuz anlamları olan kartlar da var. Fakat sadece birkaç kart çektim ve en güzel kartları çektim. Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Ben tüm kalbimle her şeyin çok güzel olacağını tüm kalbimle inanıyorum. 8 ay önce başladım. Sanırım aşağı yukarı 8-9 ay önce. İlk bu yola birlikte başladığım, beni takip eden ruh ailem. İnanamayacağınız gelişmeler oldu hayatlarında. Güzel gelişmeler oldu. Kavuşanlar oldu. Şu anda kavuşanlar var. Bazıları daha hızlı, bazılarında biraz sürebiliyor. Ya işte somut adım atmıyorsa sevmiyordur diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Çünkü bir spiritüel yolculuk böyle gerçekten kolay zihinle cevap verebileceğimiz bir yolculuk değil. Burada bunu rahatlıkla söylüyorum çünkü bana denk geldiyseniz zaten ya bir ikiz aleviniz vardır ya da bir çift ruhunuz vardır. Kesinlikle. Hiçbir şey boşu boşuna değil. Ben böyle inanıyorum. O yüzden de işte adım atmıyor, adım atmıyorsa beni sevmiyordur. Gerçek bu. Asla böyle bir şey yok.
Spiritüel yolculukta ruh eşi dediğimiz, ruh eşinden daha fazlası aslında. İkiz alev dediğimiz, çift ruh dediğimiz yolculukta kolay bir yolculuk değil. Bu yolculukta bir süre var. Herkesin kadersel bir zamanı var ve bu bazen yıllar sürebiliyor, bazen aylar. Ve hiçbir zaman zihinle değerlendirebileceğimiz bir yolculuk değildir. Her zaman ruhla ve kalple. O yüzden de somutta bu kadar imkansız görünmesine rağmen şu anda beni izliyorsunuz canlar. Aptal olduğunuz için değil. Kimsenin size buna inandırmasına izin vermeyin. Ruhunuz sizi buraya getiriyor. Kalbiniz sizi buraya getiriyor. Çünkü zihin ne kadar çok farklı cevaplar verse de size kalbiniz ve ruhunuz diyor ki hayır. Daha fazlası var. Ve daha fazlası da bu spiritüel yolculuğun size katacağı tüm güzel değerler. Unutmayın ki her zaman öz sevgi, öz değer ve özgüven anahtardır. Bunlara sahip olduğunuzda kavuşmanıza artık az kalmıştır. Onun için <clears throat> hiçbir şey için hiçbir zaman geç değil. Öz sevgi, öz değer ve özgüven çalışın mutlaka. Ve kendinize çok iyi bakın. Tüm kalbimle diliyorum ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun hayatınızda. Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.